Hadi hadi.
Aa, ne yiyorsun sen? Ha? Böcek falan mı?
Hiç.
Kızım kamp hayatı böyle olur. Kamp dedim böyle yapılır zaten. Ben şimdi size hepsini anlatacağım. Kampçılık falan nedir gel. Dikkat edin.
Ya yeter baba ya yeter. Önce açlık oyunları oynadık, şimdi de kavimler gibi göç ediyoruz. Sırada ne var? Nuh'un gemisini yapıp içine hayvan mı dolduracağız?
Oğlum bak beni sinirlendiriyor burada ormanda. Hayret bir şey. O gemiye seni tek gidiş bindiririm bir daha ömür billah dönemezsin yanımıza.
Ya ben artık daha fazla yürüyemeyeceğim. Zaten bacaklarıma hep kramplar girdi.
Tamam lan. Otur orada vitaminsiz. Şunun haline bak. Bütün kız kardeşlerin ayakta senin çöktün hemen. Kal burada da güneş bir seni böyle kavursun. Kavurma ol burada. En azından D vitamini yersin biraz kendine gelirsin.
Aa,
Hadi o yaşını biz gidelim. Burada kavrulsun bu güneşin altında hadi.
Yok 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 tamam tamam. Vallahi ben bir başıma şimdi yolumu bulamam. Tamam.
Bak güzel. Yön bulma. Şey en önemlisi yani. Güneşe bakarak yön bulunur. Bunların hepsini anlatacağım size. Biraz çömün bakayım. Dinlenek hem de. Çök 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 çök. Hah. Şimdi bakın. Ders bir. Herkes dinliyor mu iyi? Anlatıyorum şimdi. Bakın doğa şehre benzemez. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsin ama zaten doğa kendiliğinden verir size. Önemli olan istemektir. Doğadan istemeyi bileceksiniz yani. Misal güneşe bakarak yönümüzü bulabiliriz. Güneş nereden doğuyorsa orası zaten doğudur.
Baba, sana bir şey söyleyeyim.
Ha kızım. Söyle kızım.
Hani şimdi güneş şurada ya.
Orada mı güneş?
Hı hı. Doğu nerede o zaman? Şurada mı yoksa şurada mı?
Güneş buradaydı güneş.
Nereden doğmuş bu güneş?
Kızım ben güneşin ebesi miyim yani? Ne bileyim güneş kim doğurmuş şimdi saçma sapan sorular.
Navigasyon olsaydı şimdiye bulmuştuk doğuyu.
Kızım navigasyon dediğin en iyi navigasyon yıldızlardır. Kutup yıldızını gördüğümüz anda o zaten kuzeyi gösterir. Kendi söylüyor ağzıyla.
Ama burada hiç yıldız yok ki baba. O zaman kuzey de yok.
Şimdi yıldız... Kızım <laughs> tamam kuzey yoksa ne var? Güney var.
Nerede?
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 Ağaçlar. Ağaçların üzerindeki yosunlar her zaman güneyi gösterirler.
Maalesef baba bu ağaçların üzerinde yosun mosun yok. Hep olmayan örnekler gösteriyorsun.
Oğlum bak benim kafamı tasunu attırma ha. Mezar taşı da batıyı gösterir. Seni şunu buraya gömerim buraya buluruz senin üstüne basıp batıyı matıyı yönümüzü.
Aa, Necmettin ne biçim konuşuyorsun sen çocukla? Öğrenmeye çalışıyorlar burada kuzey güney canım yavrularım.
Tamam. Allah Allah. Tamam unutun yosunu mosunu. Yani Rabbim size vermedi zekayı, aklı karıncalara vermiş Allah'tan.
Bak.
Niye öyle diyorum? Karıncalar çok önemli yaratıklar ya. Karıncanın o yuvası var ya, o yuvalarının başı güneyi, attıkları topraklarda kazarken kuzeyi gösterir.
Ama burada hiç karınca yok baba. Karıncalar tatile gitmiş.
Ha.
Karınca...
Kaybolduk.
Kızım Allah Allah niye kaybolalım yani? Bir Rambo gibi babanız var. Biraz güvenin bana ya. Ben işimi sağlama alırım. Rahat olun. Bak şimdi nesi göster. Bak şimdi ne göstereceğim bak şimdi size ben. Al. <laughs>
O ne?
Ekmek. Ya gelirken Hamsel krater gibi bu ekmekleri parça parça attım. Karavanın yolunu bunları izleye izleye bulacağız yani. Rahat olun ya.
Aşkım.
Kırıntı yok baba.
Niye kızım?
Nasıl yok ya?
Sen attın, ben yedim. Sen attın, ben yedim. Aha o da sonuncusu.
Ne? Biz şimdi kayıp mı olduk yani?
Evet kızım, hem de tertemiz kaybolduk. Bravo Necmettin.
Baba?
Baba.
Baba. Baba.
Baba!
Baba.
Baba!
Baba. Baba. Necmettin.
Baba!
Baba! Necmettin.
Baba!
Anne!
Baba!
Yine Noel Baba'ya bağladım.
Baba! Baba!
Baba kendine gel baba!
Ya baba!
Kaya sen de orada topraklarla oynayacağına gelip bize bir yardım eder misin?
Oyun oynamıyoruz herhalde burada kızım, zekamızı kullanıyoruz. Bak help yazıyorum. Helikopter geçerse görsün diye.
Ay habitatına kavuşunca uyuya mı kaldı acaba? Necmettin.
Baba!
Oğlum şu sopayı ver bakayım. Ver.
Baba, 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 baba!
Necmettin! Necmettin!
Geldik mi ya?
He geldik. Hoş geldik vahşi doğamıza. Bana bak Necmettin, sen Rambo'ların yüz karasısın. Şimdi bizi hemen kaybettiğin yerden çıkart, hem de hemen.
La uyumuşum herhalde ya. Allah Allah. Ya tamam paniklemeyin artık. Halledecek. Allah Allah. Şimdi herkes cebinde ne varsa bir şeyler çıkarsın bak. Belki işimize yarayan bir şey çıkar. Bir çıkarın cebinizdekileri hadi. Hah. Bu ne kızım?
Gitar penası.
Gitar penası. Çok güzel. Aferin kızım. Akıllı kızım benim ya. Ne yapacak kızım bununla? Ha? Bunu kurtlara, ayılara rock konseri mi vereceğiz o ya? Al şunu.
Al.
Sana kızmamak lazım ama. Anasına bak kızını al derler ya, çok güzel ruj ya. En ihtiyacımız olan şey ya ormanda. Yüzümüzü bununla boyarız böyle yamyamlar falan geldi mi hiç ilişmezler bize yani, kurtuluruz.
Ver.
Al. Kaya oğlum sen niye çıkartmıyorsun, cebinde bir şey yok mu senin?
Ha? Yok benim cebimde bir şey ya, görmenize gerek yok.
Oğlum orada pantolon cebi böyle şişmiş, çıkar cebinde bir şey var. Belki ihtiyacımız var. Ver, ver. Allah cezasını vermesin. Yeminle yıldım ya.
O ne?
Saç jölesi.
Oğlum ormana gelirken jöle mi getirdin? Ay Necmettin, bu çocuk benden bile rüküş çıktı.
Vitaminsiz. Şırın. Güzel kızım. Vallahi tek umudum sensin. Hadi kızım. Cebinde şöyle güzel bir şey varsa çıkar da kurtulalım burada. Hadi kızım ben. <laughs>
Zor günler için şeker getirdim. Galiba şimdi zor gündeyiz.
Anne.
Sana baban kurban olsun ya. Sarı civcivim benim. Bak görün de utanın kardeşinizden. Sizin o cebinizden çıkardıklar kurtulmayı bırak direkt ölürdük yani. Aferin Şirin.
Bize diyene bak. Senin cebinde ne var baba?
Akrep var oğlum onun cebinde. Akrep.
Hay Allah'ım yarabbim. Senin midende de kurt var yani Melike Hanım. Hayret bir şey. Doymadın yani. Devamlı bir acıkma şeklindesin.
Keşke yanımıza yemeklerden alsaydık ya. Allah karşımıza bir şans çıkarttı ama biz onu kullanamadık.
Ya bir dur Allah aşkına ya. Şu 14'lü bizde olduğu sürece... Oğlum indir. Kızım indirsene. Tamam şu tarafa doğru tutuyorum zaten.
Ne yapıyorsun?
Tamam içi dolu. Bu oldukça bizim yanımızda bu. Hiç aç maç kalmayız yani Allah'ın izniyle. Bu bir tane kurşun Melike ne yaptın ya? Nazar değmesin diye ormana kurşun mu döktün? Bütün kurşunlar bir tane kurşun kalmış içinde.
Ayı değmesin diye döktüm Necmettin.
Of ya of yani çok enteresansın yani. Bir tane kurşunla artık yapacağız, halledeceğiz. Yapacak bir şey yok yani.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam ağzındaymış ne bileyim o da gitti kurşun. Şey yapacağız, panik yok. Benim donumun lastiğinden sapan yapacağız. Çok güzel böyle. Onunla halledeceğim. Tamam.
Necmettin ya. Baba ya.
Anne benim çişim geldi.
Ay yavrum benim Necmettin, duralım artık ya. Yapsın şurada bir yere, çocuk altına yapacak yoksa.
Ya Melike ben de sıkıştım da öyle mabadım falan her yerde açamam yani. Yılan neyin?
İçimde ne var ne yok özümsedim.
Durun.
Ne oldu?
Üşüdük, yorulduk, acıktık ama artık yeter. Tuvalet beğendiremiyoruz adama ya. Ben düşündüm. Bu gece burada kalıyoruz.
Vallahi mükemmel fikir ya. Bravo Melike. Nerede kalacağız Melike Hanım burada? Yemek yok, su yok, üstümüzü örtecek örtü yok ya. Üşüyecek ateş yakalım desek kibrit ya, bir tane kibritimiz yok. Mağara neyin olsa kafamızı sokacağız, mağara da yok yani.
Merak etme baba, o mağara sahipsiz değildir zaten.
Ay ne bileyim ben şöyle düşündüm yani, biz eğer olduğumuz yerde kalırsak gelip mutlaka birileri bizi bulacaktır.
Anne, dediğin kaybolduğumuzu bilen kişiler için geçerli. Peki bizim kaybolduğumuzu kim biliyor? Kimse.
E madem öyle, aramızdan biri gitsin yardım çağırmaya. Ha?
Tamam ya tamam. Aile reisi olarak ve Oymak Bey olarak ben giderim.
Olmaz. Ben seni bir kere daha tehlikenin içine tek başına atamam Necmettin.
Melike.
İyi. Kaya da gitsin babamla o zaman. Değil mi benim cesur ikizim?
Baba.
Kaya olmaz. Sen gelemen oğlum. Sen burada ben yokken ananla kardeşlerin başında erkek olarak duracaksın. Duracaksın da ben gidersem aklım burada kalacak. Burada kalırsam da yarınımız olmayacak. Yani nasıl bir ikilemin içine düştüm ben ya.
Oylamaya sunuyorum.
Ya ne var ne bakıyorsunuz öyle ya? Ölüyorum burada, biraz acele edin.
Tamam oğlum sunuyorum. Gidelim diyenler.
Kalalım diyenler, belki birilerinin fikirleri değişir.
Yani Meleke illa bana bir muhalefet olacaksın değil mi yani? Ben zamanla bunlarla gidelim dedin, gitseydik şu anda hiçbir altını doldurmayacaktı bu çocukların.
Iy, bu ne be?
Ya yok öyle bir şey ya.
Yavrum.
Abi beni bekle.
Çocuğum yavrum.
Anne beni bekle.
Necmettin görüyor musun? Çocuklarım altına yaptı.
Gevşek!
Şirin.
Gevşek ya. Sende var mı bir şey?
Yok, bende bir şey yok.
Gevşek ya. Çık.
Yağsa üstüme.